Merhaba arkadaşlar. Benim ağaç menekşem çiçeğini açmış. Bakın göstereyim size. Gerçekten çok güzel çiçekleri var. Bunu sizlerle paylaşayım dedim. Aynı bu şekilde. Çok güzel ya. Beğendim. Bu güzelliği sizlerle de paylaşayım dedim. Baya büyümüş. Böyle köklerini, dalları böyle birbirine sarmışım. Şekil olsun diye. Büyüdüğü zaman sarmaşık gibi şekil uyandırmak için oluşturdum. Bazı arkadaşlarım abone olmuş, abonelerini geri çekmiş. Canları sağ olsun. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Beğenen de beğenmeyen de canı sağ olsun. Görüşürüz. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.